Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda da yine Ali Kınık'la devam edeceğiz. Ali Kınık'ın Hapiste Yatarım e, adlı eserini solfejlemeye çalışacağım. Çok kısa bir zaman oldu. Ee, isteyen birkaç arkadaşımız olmuştu. Özellikle yorumlarda istemişlerdi. Yani ben de dinlediğim bir parça severek ama çok sık dinleyemedim. Ee, birkaç kez dinledim, çıkarmaya çalıştım. İnşallah e, faydalıdır, tatmin edici bir şekilde çıkarmışımdır. Arkadaşlar e, esere başlamadan önce orta telde kullanacağımız si notamızı bemol si, yani orta teldeki la'nın yanındaki olan bu notamızı kullanacağız. Diğer notalarımız bildiğimiz natürel notalar arkadaşlar. Parça zaten zor değil. Parçayı isterseniz e, solfejlemeye başlayalım. E, nakarat kısmıyla başlayalım. Nakarat kısmı, kısmı bu parçada iki kez çalınıyor zaten. E, isterseniz başlayalım. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Es. Fa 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 mi re mi re do mi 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 re do re do si re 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 do si do si la do do si la si la. Tekrar edelim arkadaşlar. Es. Fa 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 mi re mi re do mi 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 re do re do si re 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 do si do si la do do si la si la. Bu şekilde arkadaşlar nakarat kısmı. Bunu parça girişte zaten iki kez çalınıyor. İki kez çalacaksınız. <clears throat> Daha sonra e, söz kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Söz kısmına geçelim. Es. Mi fa fa mi re mi re do do re mi. Fa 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 mi re mi re do do re mi. Tekrar edelim arkadaşlar burayı. Es. Mi fa fa mi re mi re do do re mi. Fa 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 mi re mi re do do re mi. Söz kısmımız da zaten bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra bu söz kısmından sonra zaten nakarat geliyor. İsterseniz baştan hepsini söz kısmından nakarata doğru bir solfejleyeyim. Siz de buna göre uygularsınız arkadaşlar. Mi fa fa mi re mi re do do re mi. Fa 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 mi re mi re do do re mi. Fa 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 mi re mi re do mi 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 re do re do si re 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 do si do si la do do si la si la. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> İsterseniz ben baştan bir çalayım arkadaşlar parçayı. Zaten notalarını verdim.
Yani bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani Ali Kınık orta telde tabi icra ediyor söylerken. Ben buradan bilinen notalar daha kolay görünsün diye bu şekilde e, çaldım size. Yani bu şekilde arkadaşlar e, çalmayı deneyin. E, tekrar ileriki videolarda inşallah e, zamanım oldukça sizlerle paylaşacağım. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.